2010 yılında 3 milyonu aşkın kişi aşırı kilonun yol açtığı hastalıklardan dolayı hayatını kaybetti. Bu sayı dünyada aynı yıl açlık yüzünden hayatını kaybedenlerin tam 3 misli. Bunun yanı sıra Latin Amerika'daki 40 milyon kişinin gıda erişim sorunu var. Bu adeta bir açlık salgını demek. Bugün sizlere hepimizi içine alan ve gün geçtikçe daha çok kölesi haline geldiğimiz bir durumdan bahsetmek istiyorum. Tüketim kültüründen ya da toplumda daha çok bilinen ismiyle tüketim çılgınlığından. Tüketim çılgınlığı konusuna gelmeden önce bizi bu çılgınlığa sevk eden şeylerden, yani popüler kültürden bahsetsem iyi olacak sanırım. Çünkü tüketim kültürü kendi başına bir anda var olmuş bir olgu değil tabii ki. Peki nedir bu popüler kültür derseniz hemen kısaca tanımlayayım. Popüler kültür Latince populus, yani halk anlamına gelen bir kelimeyi karşılamakta. 20. yüzyıl itibariyle toplu kültür olarak adlandırılmaya başlanmış, günümüzdeki haliyle popüler kültür olarak ifade edilmeye başlanmıştır. Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığına bakacak olursak, belli bir dönem için geçerli, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen kültür ögeleri bütünü olarak tanımlıyor. Popüler kültür aslında hızlı tüketim kültürüdür. Popüler kültürden biraz daha uzun bahsedeceğim size. Çünkü aslında günümüzde var olan tüketim çılgınlığını besleyen ana kaynaklardan biri de bu. Peki nasıl besliyor? Aslında cevabı çok basit. Elbette geleneksel ve yeni medya araçlarıyla. Konuyla ilgili konuştukça ne demek istediğimi eminim daha iyi anlayacaksınız. Kitle iletişim araçları, yani gazeteler, televizyon kanalları, reklamlar, dergiler, radyolar, aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya araçları bir anda rıza göstererek tüketim çılgınlığına katılmamızı sağlıyor. Ve bizler bunun farkına dahi varmadan benimsemiş oluyoruz. Sanki kendi düşüncelerimizmiş ve kendi istek ihtiyaçlarımıza göre bunu savunuyor gibi bir hal alıyoruz. Aslında hiç ihtiyacımız olmayan bir şeyin eksikliğini hissedip tüketime yönlendiriliyoruz. Ve bunu tamamen kendi rızamızı göstererek, yani rızamızla yapıyoruz. Bir örnek vermem gerekirse, Örneğin yeni bir telefon modeli çıkıyor ve elimizdeki üründen çok da bir artısı yok. Ama biz reklamlarda görüp, o ürünün reklamını sıkça görüp aylarca taksitlere girerek sahip olduğumuz telefonu satarak, belki de vererek yeni bir telefon almaya yönlendiriliyoruz. Böylece anlık duygusal tatminler yaşıyoruz. Televizyonlarda, dizilerde gördüğümüz hayatlara içten içe özendiriliyor ve o hayatlara sahip olabilmek adına her şeyi tüketmeye razı oluyoruz. Popüler kültür bizlere ne yememiz gerektiğini, ne giymemiz gerektiğini, hatta saçımızı hangi renge boyayıp hangi estetikleri yaptırmamız gerektiğini söylüyor aslında. Öyle değil mi? Siz de bir düşünürseniz öyle olduğunu fark edeceksiniz. Kara Cuma zamanı geceden kuyruğa girip evlerimizde hali hazırda çalışan bir televizyonumuz varken gidip en son çıkanını almamıza yol açan da o. 4 çift ayakkabımız varken 5.'nin eksikliğini hissettiren ve almamız gerektiğini söyleyendi. Amazon'da son birkaç yıl içerisinde milyonlarca dolar kazandıran da. Ama benim giyecek hiçbir şeyim yok diye da saatlerce dolabın karşısında bakmamızı sağlayan da. Son 1-2 yıldır kadınlarda yaygın bir karın kası hikayesi ortaya çıktı. Nedir bu? Herkes sağlıklı olmanın, spor yapmanın öneminden bahsediyor. Spor yapmak, vücudumuzu zinde tutmak tabii ki çok önemli. Ancak kaslı bir karna ve sıfır bedene sahip olmak sağlıklı olmamak anlamına gelmiyor tabii ki. Sadece sıfır bedene sahip olduğumuzda mı sağlıklı oluyoruz diye düşünmekten kendimi alamıyorum buradan. Sıfır beden uğruna aç gezen, alması gereken besin miktarını alamayan kadınlar gerçekten sağlıklı mı oluyor? Yemek yemekten vazgeçemeyenler de estetik cerrahların yolunu tutuyor. Tabii ki bu ciddi bir endüstri haline geldi. Cinsiyeti fark etmeksizin herkes estetik operasyonlar geçirerek kendini daha sevilebilir, daha beğenilebilir kılacağını düşünüyor. Aslında bu sadece bedenimizi değil, benliğimizi de tüketiyor. Dünyada en çok yaptırılan estetik ameliyatlar arasında saç ektirme oranının çok yükseldiğini biliyor musunuz? Erkekler arasında yaygın olan bu durum artık o kadar benimsenmiş, o kadar kanıksanmış bir halde ki kişi saç ektirmediği zaman özgüvenini yitiriyor ve beğenilmeyeceğini düşünmeye başlıyor. Ah! O hep gördüğümüz baş döndüren dolgun saçlı şampuan reklamları. Anlamı sadece toplu kültür ya da halkın çoğunluğunun benimsediği kültür olan şeyin altında yatan kötülüğün ve bizleri gün geçtikçe daha doyumsuz, daha tatminsiz, daha yoksul kılan şeyin popüler kültür olması ne kadar acı değil mi? Daha da acı olan bizlerin sırf hayalini kurduğumuz o hayatlara, o mertebelere erişebilmek ve o hazzı Yaşayabilmek adına AVM'leri doldurup cebimizdeki son kuruşa varıncaya kadar harcıyor olmamız. Herhangi bir şekilde üretim yapmadan sadece tüketiyoruz. İstesek çalışarak, üreterek daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşayabileceğimiz ihtimali aklımıza bile gelmiyor. Benliğimizin ve gücümüzün farkında bile olmadan yaşayıp gidiyoruz işte. Sadece tüketerek. Birçoğumuzun dikkatini çekmiş olabilecek çok basit bir örnek vereyim. Hepimizin çocukluk dönemlerinde ya da hala gitmeye devam ettiği bir köyü var, öyle değil mi? Peki hiç fark ettiniz mi? Artık köylü bile yoğurdunu, peynirini, sütünü, yumurtasını, sebzesini gidip marketten almaya başladı. Neden? Çünkü televizyonda izlediği, bahçesinde kocaman havuzu olan o villalarda yaşayan insanlar her şeyi satın alıyor. Hadi bir örnek de şehirden olsun o zaman. Eskiden birkaç kazak, birkaç tişörtle, bir pantolonla mevsimi geçirebiliyorken artık her gün için ayrı kombinler yapıyoruz. Her kıyafetin altına ayrı ayakkabı, kolumuza ayrı çanta, ayrı saat takıyoruz. Bir kabanla kışı geçirebiliyorken artık birden fazlasını alıp dolabımıza yığıyoruz. Orijinaline sahip olamayacak kadar pahalı olan ürünleri ise birebir aynı replika denilen sahte üretimlerine bile yüzlerce bin lira vererek sahip oluyoruz. Bütün bunları kendi irademize oturttuğumuz bir mantık çerçevesinde ama çok ihtiyacım vardı diyerek kendimizi rahatlatarak alıyoruz. Trafik yoğunluğundan hepimiz şikayet ediyoruz değil mi? Ancak elimize geçen ilk parayla kapımızda önüne ikinci bir araba alıyoruz. Koronavirüsü çıktığından beri evlerimizde vakit geçiriyor, kendimizi bu virüsten korumaya çalışıyoruz. Ama bu süreçte bile alışveriş yapmaktan, tüketmekten kendimizi alamıyoruz. Kargo firmaları alışveriş yoğunluğunu kaldıramayıp yeni eleman almaya başladı, biliyor musunuz? Buna rağmen yoğunluğun önüne geçilemiyor. Ürünler daha geç teslim ediliyor. Çünkü tüketim çılgınlığı her an her yerde. Tüketim çılgınlığındaki hızımıza hiç kimse yetişemiyor. Çıkan her yeni laptop, her yeni tablet, her yeni telefon ya da biraz önce de bahsettiğim gibi televizyon, teknolojik ürünlere sahip olabilmek için kredi çekiyor, aylarca, belki yıllarca borç ödemeyi göze alabiliyoruz. Kısa vadede yaşadığımız, o ürünü elimize aldığımızda yaşadığımız mutluluk, yapılan araştırmalara göre uzun vadede bizleri daha mutsuz, hatta psikolojik olarak daha sağlıksız bireyler haline getiriyor, biliyor musunuz? Sebebi çok basit. Bir türlü kurtulamadığımız o borç yükü ve yaşadığımız hazzın anlık olması.
En kötüsü ise tüketim endüstrisinin artık tüketim kültürü olarak hayatımıza yerleşmesi ve maalesef kültürümüzün bir parçası haline gelmesi. Tüketim endüstrisinin kültürümüzün bir parçası olması demek, yoksulluğu bile isteye kabul etmemiz anlamına geliyor. Belki de hiçbir zaman sahip olamayacağımız hayatların hayalini kurarak sadece cebimizdekini değil, kendimiz de tüketiyoruz. Buna bir dur demek, bunu değiştirmek, çocuklarımıza üreten, kendi kendine yeten, kendisiyle mutlu olabilen bireyler olarak yetiştirmek ve böyle bir gelecek vaat etmek elbette bizim elimizde. Kısacası yaşadığımız bu yoksulluğa dur demek tabii ki bizim elimizde. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.